Merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün P K X'de oynayacağız. Önceden girdiğim için böyle girdim. Yapma arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk ben şununla başlamak istiyorum. İlk önce şu petlerimden. Of, niye petlere girdim ben ya? Arkadaşlar, reklam girdi. Bir dakika. Geçtik. Düzgün reklamlar da çıkmıyor. Çıkalım. Geçelim. Şimdi dört altı iki. En azından sayımız otuz birde çıkmadı arkadaşlar. Ben yirmi abone olunca, yani on abone olunca Wolf Page'ı vereceğim. Daha çok çekilişimiz olacak. Blok mu çok. Arkadaşlar, ben burada çok hata yapmışım önceden. Arkadaşlar, ben bu kombini yapmak için hemen göstereyim size. İnanmazsınız. Şunu yüz yirmiye aldım. Şu alt için tabii. Bu zaten önceden vardı. Bir de bu saç için yüz kırka harcadım. Ayakkabı zaten tam bir kostüm değil, kırk. Üstü dört bin, gözlükü on bin, kulaklığı yirmi bin, eli de yirmi ya da yirmi bin elmas, ay yirmi elmas diyorum. yirmi bin altın mıydı? Yoksa yirmi bin, yok yirmi bin değil arkadaşlar, pardon, özür dilerim. yirmi elmas mıydı hatırlamıyorum. Size e, şu çanta için arkadaşlar kendi takımınızın Wolves var ya, oradan kazandıkça alıyorsunuz zaten. Şu şapka için yüz maç yaptım. E, maç hangi maç derseniz, hani yeni gelen var ya iki bin yirmi beşte petleri savaştırıyoruz. Oradan yaptım. Hadi bakalım. Ya şimdi çok videomda izlenmiyor açıkçası. Geldik. Bakalım kaçıncı sıradayım? Of, dördüncü sıradayım ya. Yes, kazanmış. Ama nasıl? Ama ilk biz kazanmadık mı? Arkadaşlar, biz kaçıncı kupayı alıyoruz acaba? World Cup'ın birinci kupayı aldık arkadaşlar. Birinci kupayı alarak kazandık.